Tavuk gruplarımız günlük geliyor. Köftemizi kendimiz yapıyoruz. Kendi soslarımızla hazırladığımız çöp şişlerimiz var. Izgaralık, fırınlık. Ciğer gruplarında şiş yapıyoruz. Sucuklarımız kendi etimizden hazırlanıp içerisindeki her şey bize aittir. Memnun kalmadığı bir şey olduğu zaman biz müşterimize şunu söyleyebiliyoruz: İstediğiniz her şeyi iade edebilirsiniz. Sakatat grubumuzu sadece kendi kestiğimiz malımızdan, dışarıdan sakatat grubu kesinlikle toplamıyoruz. Bizim için en önemlisi burada temizlik ve güler yüz. Cumartesi, pazar günleri müşterilerimize yakın olduğumuzu gösterebilmek için şok kampanyalar başlatacağız. Şu anda Kırmızı Et'te ilçe tarımımızın yeni düzenlemesinde kasapların üzerlerinde, kapı girişlerinde barkodlama sistemi var. Bundan dolayı kasabın tezgahındaki ürünün ne zaman geldiği belli. Kesimlerimiz zaten belediyenin mezbahasında kesim olduğu için rutin kontrolleri yapılıp bize teslim ediliyor. Şimdi aldığımız ürünlerde dikkat etmemiz gereken barkodlu sistemdir zaten, üzerlerindeki tarihleri ve hijyenine bakılması. Tavuk grubunda mesela tavukları yıkamaları, yani klorlu suyla buruşturmaları. Tavuk konumunda zararlıdır klora karşı. Çeşme suyuna gelmemesi lazım. Gereken tüm bakımları, kontrolleri, her şeyi yapılmış oluyor. Dondurucuya attığı zaman çıkarttığında tüketmesi lazım. Bir daha kullanım şansı olmaz. İshaklı mahallesindeyiz. Aynalı Çeşme karşısındayız. Evlere servis hizmetimiz mevcuttur. Müşterilerimizi bekliyoruz. Güler yüz ve sağlam bir kadroyla biz buradayız.